we um. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet çılgın sayısal lotoda milyonerler ekiminin de son haftaya girdik. Milyonerler ekiminin bu akşamki çekilişinde 5 artı 1 bilenler ekstra 5 milyon Türk lirası kazanacaklar. 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon Türk lirasının sahibi olacaklar. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişini özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine milyonerler ekimi kapsamında ekstra 5 milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz ve ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6 5 4 3 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 165 milyon 519 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız. Ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 81. Sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milipiangoonline.com adresinden ve milipiango tv youtube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 29 Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de büyük bir merakla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Üçüncü şanslı numara 67. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunlar uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 31. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Beşinci şanslı numara 40. Ve sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk. Çok büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Altıncı şanslı numara 90. Evet makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz. 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine milyonerler ekimi kapsamında ekstra 5 milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Ve Joker numarada belli oldu. 88 Evet, acaba kim ya da kimler ekstra 5 milyon Türk Lirası'nın sahibi olduğu unutmayın. 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon Türk Lirası kazanacaklar. Ve şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi. Yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numarası 22. Evet, iki makinemizde çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 29 31 40 67 81 90 Joker numara 88 ve Süperstar numarası 22. Çekiliş eğitimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Ekim ayı boyunca e, Ekim ayı boyunca milyonerler ekimine özel çılgın sayısal loto oynamayı unutmayın diyoruz efendim. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizin sizinle olsun. Hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango herkesin şansı